Arkadaşlar, bugünkü konumuz Absolute Phrases ve bunların dependent clause, participial phrase ve appositive phrase ile karşılaştırmaları. Aslında çok da karışık olmayan ama karışık görünen bir konu. Bu yüzden de ben size bugün bunları dependent clause ve diğer phrase'lerle karşılaştırma olarak vermek istedim ki aradaki farkı rahat görün. Çok uzatmadan hemen başlayalım. Absolute phrase dediğimiz arkadaşlar şeyler, yapılar nelerdir? Biz bunlara neden ihtiyaç duyuyoruz? Bir kere biz bunları bir şeyin tasvirini böyle daha rahat, daha güzel, daha canlı yapabilmek için ihtiyaç duyuyoruz. Cümleler arasında sebep-sonuç ilişkisi kurmak için kullanırız. Bir şeyi daha da detaylı anlatmak için kullanabiliriz. Son olarak da akıcılık kazandırmak için kullanırız. Örnek veriyorum, bir şeyi iki cümleyle anlatmaktansa tek cümlede bunu karşıya aktarıp cümlenin veya da diyaloğun akıcılığını sağlayabiliyorum. Temel olarak arkadaşlar, absolute phrases dediğimiz yapılar ana cümlemize detay katmak için, onu daha da detaylandırmak için kullanılır. Burada da zarflar ve sıfatlardan ayrılıyor. Bunun dışında da ana cümleden kopardığımız zaman çok da bir şey kaybetmemiş oluyoruz. Ana cümlenin anlamı, yapısı değişmiyor arkadaşlar. Yani olmazsa olmaz, vazgeçilmez değiller. Şimdi ikinci açıklamama bakarsanız they don't contain a true finite verb but may contain adjectives, participles and prepositions demişiz. Şimdi burada da anlatmaya çalıştığım şey şu. Cümlenin ana fiili gibi davranmıyorlar. Yani tam bir fiil gibi görünmeyecekler. Birazdan göreceksiniz. Absolute phrases'larda biz sıfat, participle yani ing veyahut da ed dediğimiz yapılar. Bunun dışında da preposition kullanılır. İşte with'tir, in'dir, on'dur. Bunlarla absolute phrase'lerimizi kurabiliyoruz. Genelde de dediğim gibi participle içeriyorlar. Mesela having done, prepared, as reading gibisinden ya ing ya ed veyahut da işte üçüncü halini içeriyorlar. Ve cümleden, ana cümlemizden virgül veyahut da virgüllerle ayrılıyorlar. Çünkü bunlar ek bilgilerdi. Şimdi biz absolute phrase'leri nasıl kullanıyoruz? Öncelikle participle kullanarak present veya da past olabilir. Yani fiilin sonuna gelecek bir ing veyahut da fiilin üçüncü hali olarak, bir sıfat olarak, adjective olarak veyahut da bir preposition olarak veya yani bir bağlaç olarak kullanabiliyoruz. Şimdi öncelikle present participle'la bir başlayalım. Dikkat etmemiz gereken ilk şey arkadaşlar. Birinci püf noktamız, ben cümleyi eğer benim ana cümlemle yardımcı cümlemi ayırırsam burada benim ana cümlem we struggle to walk forward. İleri yürümekte güçlük çektik cümlesi benim birinci cümlem, yani ana cümlemdir. Bunun yanındaki virgülle ayrılan, yani sol tarafımdaki cümle de benim absolute phrase'imdir. Yani benim destek kuvvetimdir. Bu cümleyi anlam olarak kuvvetlendiren cümledir. Şimdi bunun ayrımını nasıl yapıyorduk? Ben eğer şu cümleyi şu cümleyi ayırırsam benim absolute phrase'im the wind blowing fiercely cümlesi kendi başına da bir anlam ifade eder. Kendi başına da gramatik olarak, dil bilgisi olarak bir anlama sahiptir. O yüzden kendi başına bağımsız hareket edebilir. Bu da bunun sağlamasıydı.
Bu birinci detayım. İkinci detayım. Absolute phrase'lerde arkadaşlar, cümlenin içerisinde tam bir fiil yoktur. Yani biz buna finite verb deriz. Yani ne demek o? Kendi başına koca cümlenin kahraman ana cümlesi, ana hareketi, fiili gibi hareket edebilen kelime gruplarını biz finite verb deriz. Burada ondan bahsetmemiz mümkün değil. Peki nasıl mümkün olurdu? Eğer ben bu cümleye the wind blowing fiercely yerine the wind is blowing, was blowing deseydim bu cümle kendi başına tam bir fiil olurdu. O yüzden benim yapacağım ilk şey cümlenin, benim absolute phrase'imin mutlaka mutlaka ve mutlaka tam bir fiil, verb içermemesi. Bu da şu demek: am, is, are, was, were çıkacak oradan, gidecek oradan demek. Cümlenin ikinci kısmındaki zamana gelirsek buradaki zaman aynı kalabilir. Önemli olan benim supporting sentence'ım, yani benim buradaki absolute phrase'im. Dilerseniz hani zaman anlam olarak çok karmaşık bir hale geliyorsa benim absolute phrase'imi verdikten sonra buradaki zamanı çekimleyebilirsiniz. Aynı da bırakabilirsiniz ama genelde geçmiş zamana çekimlenir. Buna da dikkat edersiniz. İkinci örneğimiz his eyes scanning the crowd, he searched for his friend. Yine aynı şekilde benim main sentence'ım, destek veren, anlamı kuvvetlendiren cümlem. Arkadaşını aramış. Benim ana cümlem ne? Yaptığım ilk şey ne? Arkadaşımı aramak. Önemli olan burada bu. Ama şurada verilen bilgi his eyes scanning the crowd, yani gözleriyle adamın kalabalığı süzmesi, taraması buraya tamamen güçlendirecek. Burada yaptığı eylemi güçlendirecek bir harekettir. Burada yine detayımıza bakalım. His eyes are scanning, were scanning dememişiz. Scanning demişiz. Bu da benim absolute phrase'ime dair güzel bir işaret. Böldüğüm zaman da yine his eyes scanning the crowd dediğim zaman kendi başına anlamlı bir cümle oluyor. The children laughing loudly, their parents watched from a distance dediğim zaman yine aynı şekilde ailelerin uzaktan izlemesi benim ana cümlem. Çocukların gürültülü bir şekilde yüksek sesle gülmeleri benim bunu destekleyecek cümlemdir. Yine ikiye böldüğüm zaman kendi başına bir anlam ifade eder mi? Evet, eder. Past participle'a gelelim. Ed aynı versiyon. Burada ing geliyorsa burada ed geliyor. Aynı mantık yine burada da devam ediyor. Benim ana cümlem he walked away in silence. His confidence shattered. Özgüveni sarsılmış bir biçimde, sessiz bir biçimde buradan oradan uzaklaşmış. Şimdi aynı şekilde benim ana cümlem, yardımcı cümlem, sağlamayı yapıyorum. His confidence shattered cümlesi, özgüveninin sarsılması arkadaşlar kendi başına gramatik olarak doğru bir cümledir. Yine bakıyorum, herhangi bir was were olmadığı için de buna ben doğru diyebilirim. The road covered in snow, they decided to stay home cümlesi yine aynı şekilde evde kalma kararı vermeleri benim buradaki ana eylemim. Yolların karla kaplı olması da bunu destekleyen ek bir bilgidir arkadaşlar. Yine was were olmadığına dikkat edebilirsiniz.
Her homework finished, she went outside to play. Yine onun dışarıya oynamaya çıkması ana eylem. Ödevinin bitmesi bunu destekleyici ekstra bir eylemdir. Arkadaşlar, absolute phrase'ler tüm cümleyi açıklar, tüm cümleye hitap eder. Bunu birazdan göreceksiniz farklı versiyonlarını ama şunu unutmamanız gerekiyor. Buradaki absolute phrase'ler tüm cümlenin tamamına hitap ediyor. Yani burada çocukların yüksek sesle gülmeleri buradaki eylemin tamamına, yani tamamını bağlıyorum ben buraya. Tamamen tamamen bağlı. Şimdi gelelim adjectives, yani sıfatlarımıza. Aynı mantık burada devam ediyor. His face pale, he gave us the bad news. Yüzü solgun bir biçimde bize kötü haberleri verdi. Şimdi burada önemli olan ne? Onun bize kötü haberleri vermesi. Ana eylemimdir benim. Yüzünün solgun olması benim buradaki absolute phrase'imdir. Yani ek bilgimdir, ek detayımdır. Aynı mantık burada devam ediyor. The sky clear and blue, they went for a picnic. Şimdi buradaki durum, buradaki durumun tamamını etkiliyor. Yalnız şuna işte onların yaptığı bir eyleme veyahut da başka bir şeye hitap etmiyor. Cümlenin tamamını etkiliyor. The room silent, they started the exam. Yine aynı mantık burada devam ediyor. Sınavın başlaması, odanın sessiz olması. Ana eylem burada sınavın başlaması. Odanın sessiz olması arkadaşlar tamamen buraya verilen ek bir bilgidir. Prepositions dediğimiz neydi? Onlar bağlaçlardı. In, on, at, from, about gibi. His hands in his pockets, he strolled down the street. Yine aynı şekilde benim ana cümlem. Buradaki in preposition'ını görüyorsunuz. His hands in his pockets, he strolled down the street. Aynı şekilde the car in the driveway, they knew someone was home. Her arms crossed over her chest, she listened in silence. Yine aynı şekilde aynı mantık devam ediyor. Benim burada preposition'larım var. Bunları kullanabiliyorum. Ana cümlelerim yine şu şekilde. Ben bu cümleleri buralardan koparsam kendi başına bir anlam ifade eder mi? Her arms crossed over her chest. Evet, doğru bir cümledir. The car in the driveway kendi başına bir cümledir. His hands in his pockets aynı şekilde kendi başına bağımsız birer cümledir arkadaşlar. Şimdi gelelim. Benim size verdiğim cümlelerden ben birer absolute phrase oluşturmanızı isteyeceğim sizden. Lütfen burada videoyu durdurun. Önünüze kağıt kalemi alın. Size bir 5 saniye vereceğim. Bir 5 saniye sonra ben size soruları açıklamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi örnek cümlemi zaten görüyorsunuz. A child is playing with a toy, his mother is reading a book. Şimdi gördüğünüz üzere burada iki tane ne var? Cümle var. Benim akıcılık açısından bunları tek bir cümlede toplamam daha doğru olur. Peki ben bunu nasıl yaparım? Tabii ki absolute phrase'lerle yaparım. Şimdi yapmam gereken ilk şey, şurada gördüğünüz the child is playing cümlesinde burada tam bir fiil var arkadaşlar. Şu benim işimi görmez. Çünkü buradaki tam fiil ve buradaki tam fiil Bir anlam karmaşası oluşturuyor. Çünkü bir cümlede tek bir cümle yapacaksam burada iki tane tam cümle olmamalı. Aksi takdirde buradaki absolute phrase'in anlamı, fonksiyonu ortadan kayboluyor. Çünkü bu yardımcı, anlamı kuvvetlendirici bir rolde olmalıdır. Peki ben bunu ana rolden, yani finite verb statüsünden nasıl çıkaracağım? Tabii ki çok kolay. Ben burada is'den kurtulacağım. The child playing with a toy, his mother read a book. Arkadaşlar, zamanı aynı da bırakabilirsiniz ama geçmiş zamanla da ifade edebilirsiniz. Ben bunları genelde hani şimdiki zamanla da yaptıysanız, aynı zamanı bıraktıysanız o da önemli değil. Ben genelde bunları geçmiş zamanla vermeyi öngörüyorum. Çünkü ben bunu üçüncü bir şahsa bir hikaye olarak anlattığımı varsaydığım için genelde bir adım geri götürüyorum. Burada önemli olan arkadaşlar şurası. Yani bizim absolute phrase'imizi nasıl yaptığımız. Bu kısmı istediğiniz gibi çekimleyebilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken şey anlam olarak anlam bütünlüğünü bozmamanız gerekiyor. Atıyorum burada şimdiki zaman kullanıp da burada future tense veya da burada past tense kullanıp da burada future tense kullanmayın. Orada bir contradiction olur. Devam edelim. The sun is shining. They are walking along the beach. Yine ne yapacağım? Buradaki benim absolute phrase'imde buradaki tam fiilden kurtulmam lazım. Onu nasıl yapacağım? Is'imi buradan atarsam the sun shining, they are walking along the beach olur veyahut da they walked along the beach şeklinde de olur. Gelelim üçüncü cümlemize arkadaşlar. The door is broken, the house looks abandoned. Şimdi ben burada size başka bir detaydan bahsetmek istiyorum. Şimdi the door is broken cümlesindeki is'den kurtulursam the door broken, the house looks abandoned veya the house looked abandoned yaparsam arkadaşlar burada bir şeyler eksik olacak. Çünkü bazen absolute phrase'leri olduğumuz gibi kullanırsak veyahut da böyle çevirmeli cümleler olursa olduğu gibi kullanmak bazen mantıklı olmuyor. Çünkü anlamda bir düşüklük oluyor. Yani oraya bazen birkaç da ufak dokunuş yapmamız gerekiyor. Benim burada yaptığım gibi the door broken, the house looked abandoned deseydim burada anlamda biraz düşüklük olacaktı. Onun yerine ben and hanging off its hinges dedim. Yani burada kapının kırık olması ve menteşelerinden aşağı doğru sarkması buradaki anlamı biraz daha kuvvetlendirdi. O yüzden ben bunu sadece kapıyı kırık olarak bırakmak yerine birkaç cümle daha ekleyerek anlamı daha da kuvvetlendirdim ki benim karşıya mesajım daha iyi geçsin. Yani buradaki ana cümlemdeki anlamı biraz daha kuvvetlendireyim. The teacher is explaining something, the students are taking notes. Aynı şekilde the teacher explaining something, the students are taking notes deyip bırakabilirsiniz. Veyahut da benim gibi bunu üçüncü bir şahsa anlatıyorsanız, bir hikaye şeklinde anlatıyorsanız the students took notes da diyebilirsiniz. Önemli değil. Burada önemli olan arkadaşlar cümlenin destek kısmı, yani absolute phrase kısmı. His arms are folded, he's waiting impatiently. Yine aynı şekilde buradaki tam fiilden kurtuldum. His arms folded, he is waiting impatiently de diyebilirim. He waited impatiently de diyebilirim. İkisi de olur. Sadece zaman uyumuna dikkat edin arkadaşlar.
Şimdi gelelim absolute phrase comparison, yani absolute phrase'lerin diğer benzer yapılarla karşılaştırması arkadaşlar. Şimdi absolute phrase'in örneğine baktığımız zaman her hands trembling she picked up the ladder dediğimiz zaman arkadaşlar bu cümleyi ikiye böldüğümüz zaman hatırlayalım. Benim ana cümlem burası oluyordu. Benim destek yardımcı cümlem, absolute phrase cümlem burası oluyordu. Burada tam bir fiilden bahsetmiyorduk. Şimdi benzer yapılara bakalım. Dependent clause'la başlayalım. Arkadaşlar, dependent clause'da cümlenin içerisinde tam bir özne ve fiil vardır. Burada bakın, burada tam bir fiilden bahsetme mümkün değil. Bakın is trembling veyahut da was were trembling demiyorum. Sadece trembling diyorum. Ama buraya baktığımız zaman her hands were trembling. Burada bir özne ve yüklem, yani bir subject ve verb söz konusu arkadaşlar. Bu tam bir cümledir. Ve dependent clause'larda tam cümleli yapılarda cümleyi ortadan ikiye böldüğümüz zaman bu cümlem tamamen kendi başına bir anlam ifade etmez. Bakın her hands trembling cümlesi kendi başına bağımsız bir cümledir. Buradan çıkarıp atabilirim. Cümlenin ana yapısını etkilemez. Ama dependent adı üstünde bağlı cümle zaten. Buradan bunu çıkardığım zaman because her hands were trembling dediğimiz zaman burada bir şeyler eksik kalacak. Burayla farkı bu. Tekrar edeyim. Dependent clause'da arkadaşlar cümlede tam bir özne ve yüklem vardır. Burada tam bir yüklemden, yani tam bir verb fiilden, fiilin varlığından bahsedemeyiz ama burada tam bir cümle vardır. Ve bu yapıyı cümleden çıkardığımız zaman kendi başına mantıklı, anlamlı bir ifade oluşturmaz. Gelelim participial phrase'e. Yani nedir o? Participle phrase dediğimiz arkadaşlar cümlenin içerisindeki belirli bir ismi niteler. Ne demek o? Şimdi trembling she picked up the ladder cümlesindeki trembling kelimesi sadece burada she'yi, yani bu kişinin yaptığı işi niteliyor. Ama bizim burada her hands trembling cümlesinde bakın her hands dediğimiz zaman zaten burada bir bütünlük var, görüyorsunuz. She picked up the ladder dediğimiz zaman buradaki cümle buranın tamamını niteliyor arkadaşlar. Yani böyle ayrım yapmak mümkün değil. Bu ama participle phrase'de dediğim gibi tek bir isme odaklanıyor. Bu tamamına odaklanırken participle'da tek bir isme odaklanır. Tek bir ismin niteliğine odaklanılır. Belirli bir ismi niteler yani. Appositive phrase'de arkadaşlar çok kolay. Bunu daha önce zaten görmüşsünüzdür. She, a nervous woman, picked up the letter dediğimiz zaman yani burada sadece iki tırnak arasına bu kişinin hani bir nüans veriyorum. Hani gergin bir kadın olduğundan bahsediyorum. O ki gergin bir kadındır. Mektubu aldı dedik. Bunu aynı şekilde başka bir örnekle de verebiliriz. Mesela Cristiano Ronaldo, a successful football player, won the World Cup dersem Yine Cristiano Ronaldo ile ilgili ek bir bilgi oraya vermiş olurum. Bunun da farkı bu şekilde arkadaşlar. Zaten appositive'lerde dediğim gibi iki tırnak arasında veriliyor. Absolute'dan ayrılışını da çok rahat görebilirsinizdir. Şimdi burayı bir toparlayayım. Arkadaşlar, absolute phrase'de dependent ile participial'ı ayıran şey kendi başına cümleden attığım zaman hareket edebiliyor. Buradaki verilen tanım ana cümlenin tamamına hitap ediyor. İçerisinde tam bir fiil olmuyor. Dependent'ta içerisinde tam bir yüklem ve özne ve yüklem var. Tam bir fiil var diyelim. Ya were trembling gibi, was going gibi. Ve bunu cümleden çıkardığım zaman kendi başına bir anlam ifade etmiyor. Participial'da da verilen o phrase sadece cümlenin içerisindeki belirli bir ismi nitelendiriyor. Buradaki gibi tamamına hitap etmiyor. Appositive'de dediğim gibi zaten. Şimdi gelelim örneklerimize. Arkadaşlar, buradaki cümleleri tekrar yazmanızı isteyeceğim. Benim dediğim konsepte yazmanızı isteyeceğim. Yine bir 5 saniye videoyu durdurun. Önünüze defterinizi, kaleminizi alın. Bunu kendiniz yapmaya çalışın. Akabinde ben size tek tek bunların hepsini anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. The storm was approaching, the sky turned dark. Şimdi burada iki cümle var. Ben bunu bir tekte birleştirmeye çalışayım. Şimdi öncelikle bir önceki örneğimde gördüğünüz gibi mesela orada because vardı. Ben de burada as'i kullanmayı tercih ederim mesela. As the storm was approaching, the sky turned dark dersem ben burada anlamı vermiş olurum. Bu bir dependent clause'dur. Nereden anlarım ben onu? Şimdi as the storm dedim. Benim burada bir öznem var. The storm. Was approaching dersem benim burada bir verb'üm var. Tam bir cümledir. Bakın, sadece approaching demiyorum. Was approaching diyorum. Cümleden ben bunu çıkarsam atsam ne olur? As the storm was approaching. Yani fırtına yaklaşıyorken ne olmuş ondan sonra? Bakın, yarım kaldı anlam. Bu da benim dependent clause'uma bir örnektir. İkinciye bakalım. She was listening to music. She walked along the river. Bunu da aynı şekilde şimdi participial phrase ile yapmamız lazım. Neydi onun olayı? Bu sadece cümlede bir isme veyahut da bir ismi nitelemek için kullanılacaktı. Şimdi ben nasıl yaparım onu? Listening to music, she walked along the river. Listening to music eylemi kimi niteliyor? Kimin yaptığı işi niteliyor? She. Yani onun yaptığı eylemi niteliyor. Yani tek bir şey niteliyor. Cümlenin tamamını nitelemiyor arkadaşlar. Şimdi geriye götüreceğim sizi. Her hands trembling, she picked up the ladder cümlesini gördünüz. Listening to music cümlesini gördünüz. Lütfen karşılaştırın. Arasındaki farka bakın arkadaşlar. Her hands trembling. Bakın, trembling demiyorum. Her hands trembling. Buradaki cümlenin bütünlüğüne bakın.
Gelelim üçüncü cümlemize. His phone in his hand, he waited for the call. Bunu da aynı şekilde participial phrase kullanarak yapacağız. Bu biraz yukarıdakinden farklı arkadaşlar. Yukarıdaki biraz daha basitti. Şimdi benim burada birkaç değişiklik yapmam lazım. Neydi participial? Yani benim burada vereceğim yapı fiilimin içerisindeki, benim burada vereceğim yapı cümlenin içerisindeki bir ismi niteleyecek. Sadece onun yaptığı eylemi niteleyecek. Peki bunu nasıl yapacağım ben? His phone in his hand dersem bunu aynı şekilde buraya yazarsam olmaz. Peki ben bunu nasıl değiştiririm? Şöyle ing'li bir şeyler yapmam lazım. Holding his phone dersem, yani elinde telefonu olması ve telefonu tutmak aynı anlama gelir. Holding his phone, he waited for the call. Telefonu tutarak çağrıyı bekledi. Bunu da bu şekilde halledebilirim arkadaşlar. Biraz değişiklik yapmam gerekir. Şimdi mantığına tekrar bakalım. Holding his phone cümlesini cümleden çıkarsam, şöyle yapsam kendi başına bir anlam ifade eder mi? Hayır, kendi başına bir anlam ifade etmez. Ama his phone is in his hand desem, şu şekilde yapsaydım, evet, his phone in his hand, evet, bu kendi başına bir anlam ifade ediyor. Burada bir problem yok ama şu cümlede cümlenin devamının gelmesini bekliyoruz. Gelelim dördüncü cümlemize. Since it was raining, they decided to stay inside. Bunu da biz arkadaşlar absolute phrase şeklinde yapmamız gerekiyor. Şimdi since it was raining cümlesini ben nasıl absolute phrase haline getireyim? Şimdi burada it was raining diyor. Burada tam bir cümle var. Görüyorsunuz tam bir fiil var. Bir kere şundan bir kurtuldum. Since it raining. Bu olmaz arkadaşlar. Bunu ben nasıl devşiririm? Bunu nasıl yapmalıyım ben peki? Direkt raining vesaire vesaire desem o olmazdı. Participial olurdu. Benim bunu şu şekilde yapmam lazım. Yağan şey ne? Hava arkadaşlar. The weather rainy. The weather is rainy demiyorum. Bakın the weather is raining falan da demiyorum. The weather rainy. They decided to stay inside. They decided to stay inside. Bu şekilde hallederim. Arkadaşlar bazen öğrencilerim benim şurada the weather being rainy şeklinde cevaplar da verebiliyor. The weather being rainy desek ne olur? Bir şey olur mu? Hayır. Hata olmaz ancak biz burada being kullanırsak arkadaşlar cümlenin akıcılığına biraz müdahale etmiş oluruz. Yani bunun direkt rainy şeklinde, yani being kullanmadan kullanılmış hali cümlenin daha akıcı, daha native'lerin kullanacağı şekilde ifade etmiş oluruz. Bunun başka bir nüansı daha var. Şimdi burada videoyu uzatmamak adına çok detaya girmek istemiyorum ama native'ler genelde bu yapıya bu şekilde yaklaştığı için biz de bu şekilde öngörüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz, anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.